Arama motoru Google 2023'te en çok aranan başlıkları paylaştı. 25 kategoride yapılan değerlendirmeye göre Türkiye'de en çok aranan dizi film Star TV'de yayınlanan Yalı Çapkını.
Sevmiyorum ya. Sevmiyorum seni, anlamıyor musun ya?
Kişiler, olaylar, şarkılar, yemekler, diziler. Tam 25 kategoride en çok aranan ilk 10 yayınlandı. İşte dünyanın en büyük arama motorunda o en çok arananlar. İsimler kategorisinde ilk sırada siyasetçi Sinan Oğan var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun 4. sıradan girdiği listede ikinci sırayı Dilan Polat alıyor.
Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır.
Kaybettiklerimiz listesinde ise ilk sırada deprem felaketinde hayatını kaybeden sosyal medya fenomeni Taha Duymaz yer alıyor. Onu Metin Uca, Özkan Uğur takip ediyor. 6. sıradaysa Erkin Koray.
Uğruna sen de benim gibi.
En çok aranan dizilerde ise 1. sırada Star TV'nin reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkını var.
Abi bak karım o benim, tamam mı? Ne olur sür hadi.
Yemek tariflerinde ise en çok aşure ve güllaç aranmış. Tabii ev baklavası da 10 sıralık listede 9. sırada yer alıyor. En çok aranan şarkı sözü antidepresan. Onu Dilan Polat'ın Enerji şarkısı sözleri izliyor. 5. sıradaysa Ali Cabbar yer alıyor. Google'da nasıl için teravih ve bayram namazları, nerede cevabı için deprem, ne zaman sorusuysa en çok meteor yağmuru için sorulmuş. En sevilen, sevilmeyen burçlar iş görüşmesinde ne giyilir bile sorulmuş. En ilginç soruysa gerçekte olmayan bir dizi için araçlara takılan kurgusal 88 plakanın nereye ait olduğunu merak edenler bile olmuş.